Kim ya bu saatte? Kabus mu görüyorum ben? Değilmiş.
Çok acil konuşmamız lazım. Kadir eve geldi.
Ya niye bana haber vermiyorsun? Ekipler neredeydi söyledin mi? Nereye açıyormuş bu anahtar?
Bilmiyorum.
Doğru söyle.
Gerçekten bilmiyorum. Bir şey söylemedi.
Başka ne konuştunuz?
Ekrem'i öldürmediğini söyledi. Ekrem Kadir'e yardım ediyormuş.
Biz niye ayakta duruyoruz? Geç oturacağım. Teslim olmayı düşünüyor mu?
Hayır.
Ekrem'i şebeke öldürdü o zaman. Kadir'i koruduğu için.
Bilmiyorum dedi. Ama benim de tezim bu. Bu işin şebekeyle bir bağlantısı var.
Kocanı bulursak şebekeyi de çökertiriz.
Ekrem'i kimin öldürdüğünü de. Bu işte beraberiz, tamam mı? Bu insanlar benim hayatımı mahvetti.
İpek Hanım sen üzerine düşeni yaptın. Bundan sonrasına karışma. He Umut söyle.
Başkomiserim, kulüpten gelen görüntüleri saniye saniye izledim. Bütün gece doğum günü partisinde bu Selim. Sadece iki kere tuvalete gidip geliyor o kadar. Size de yönlendirdim bakmak isterseniz.
Tamam bakıyorum.
Selim kulüpte miymiş? Biraz hızlandırır mısınız? Bir durdurur musun? Şimdi biraz geri sar. Biraz yaklaştır.
Sen gitmiyor musun?
Bana bir videoyu gönderir misiniz?
Sebep? Hobi Hanım geç oldu geç. Hadi sen eve.
Vallahi sesini çıkarmadan gitti.
Nazlıcığım, yana kay, bugün arabayı ben kullanacağım. Nazlı hadi. Hadi kay.
Ay, iyi tamam.
Hadi.
Dur bir geçeyim önce. Ay. Nereye?
Kafamda bazı soru işaretleri var. Onların cevaplarını bulmam lazım.
Anladım, iyi. Bulursun inşallah.
Kemerini tak Nazlı. Bana bir iyilik yapar mısın?
Ha Umut.
Başkomiserim, İpek Hanım beni aradı.
Gel evlat, gel. Sen de gel bakalım. Sen üzerine düşeni yaptın. Bundan sonrasında karışma dedik. Güya. Takip ediyorsun değil mi telefonu hala Umut?
Mekandan çıktı başkomiserim.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
İyi öğren. Doruk yanında mı?
Buradayım başkomiserim.
Doruk o ikisini de al emniyete getir.
Tamam başkomiserim.
Nerede?
Ekrem'in evinin önünde. Başkomiserim geri dönüyor galiba.
İyi gördüm tamam.
Emniyete geliyor başkomiserim. Benden Selim'in ikizi var mı diye araştırmamı istedi. O da sizin gibi olayı çözdü galiba.
Teşekkürler Betül'cüğüm. Efendim Tahsin Bey. Ben nasıl iptal edeyim şimdi? Ayarlarım demiştiniz.
Nerede o?
Odasında. Odanızda, odanızda.
O getirdiniz mi?
Şahin Beyciğim hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah?
Çıkar mısın dışarı?
Ne?
Çık çık.
Nazlıcığım, sen şimdi dışarı çık, biz biraz iş konuşalım. Üstüne de alınma, ben sana sonra anlatırım.
Ha. Tamam o zaman <laughs> çıkayım ben. De Şahin Beyciğim siz tam olarak beni hatırlamadınız galiba. Hani ben de olaya engin bilgilerimle yardımcı olmuştum. Çok böyle beraber çözdük sayılır olayı.
Neyi çözüyorsunuz ya? Kimsiniz siz? Neyi çözüyorsunuz?
<clears throat> Nazlı, canım arkadaşım. Ben başkomiserimize her şeyi anlatacağım. Sen şimdi dışarı çık, üstüne de alınma, tamam mı?
Tamam ben zevkle şey yapayım. Çıkayım.
Sen niye kendi başına filmler çeviriyorsun ya?
Çünkü siz beni ciddiye almıyorsunuz. Tikten çözdüm.
Hayır.
Tuvalete gidenle tuvaletten çıkan adam aynı değil. Birbirine tıpatıp benzeyen ama farklı adamlar. Yani ikizler. Kayıtlarda Selim'in kardeşinin olmadığı yazıyordu. Meğer çocukken farklı aileler evlat edinmiş. Ayrı büyümüşler. Neyse. Bar'la Ekrem'in evinin arasındaki mesafenin süresini tuttum.
Ya bana afiyeliklerini anlatma. Ben sana karışma demedim mi? Sen niye laf dinlemiyorsun?
Ben şu anda bu çıkışınızın sebebini anlayamıyorum. Karışmam için yeterince şahsi sebebim var. Ayrıca olayı çözdüm.
Sen misin akıllı? Biz çözemedik mi yani?
Başkomiserim, İkizlerden birini getirdiler sorgu odasında. Ama diğerini bulamamışlar.
Ne oldu? Ne dedi gıcık?
Boş ver.
Ay annen arıyor. Efendim Perişkom. Ne oldu? Ha. Bu şey vardı ya Tahsin Bey. Şeydeki tenis kulübündeki partiyi yapamıyoruz falan demiş. İptal olmuş parti.
İsabet olmuş.
Nasıl isabet olmuş, kadın delirmiş. Sizin şu ailenin sorunları bitmiyor İpek. Vallahi yıldım. Alo. Perişim sen bir sakin ol şimdi. Ne yapıyorsun? Bayılıyor musun? Bayılma. Sakın bayılma, ben geliyorum oraya. Bekle beni.
Beni neden getirdiniz buraya? Dün sorguda anlattım. Partideydim dedim. Kontrol etmediniz mi?
Neden sorguya başlamadılar?
Selim değil bu, diğeri.
Nereden anladınız?
Tiki yok.
Amirim, buyurun. Kolay gelsin.
Avukat istemediğinize emin misiniz?
Gerek yok. Cinayet saatinde nerede olduğum belli.
Bırak lan palavrayı. Bana yutturamazsın. Konuş bakayım, senin şu tikli ikiz kardeşin nerede?
Benim ikiz kardeşim yok.
Var. Var Selim Koran. Var, biz gördük konuştuk. Yıllar sonra birbirinizi bulmuşsunuz. Ama bak gördün mü, cinayete suç ortağı oldun. Kısmet.
Sosyal hizmetlerden gelen belge.
Bak ben sana ne olduğunu anlatayım. Yaş gününde Selim'le yer değiştirdiniz. 1 saat 20 dakika sürdü. Selim de gitti, Ekrem'i öldürdü. Sen de onun yerine geçtin bu arada.
Aşırı stresli şu anda. Tiklerin hala olmaması Semih olduğunun %100 kanıtı. Tikler stresli anlarda kontrolsüz şekilde artar. Şimdi çözülecek.
Şimdi soru şu. Kardeşin Selim, Ekrem'i neden öldürdü?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bana sadece yerime geçeceksin dedi. Partide biraz takılacaksın dedi, o kadar.
Neden yaptı, kimden emir aldı?
Bilmiyorum kimden emir aldı. Ama para için. Para için yaptı.
Şebekeyle bağlantınız ne?
Yine şebekeye bağladı.
Ben şebeke falan bilmiyorum. İkimizin de borçları vardı. Çok para verecekler dedi.
Selim'i en son ne zaman gördün?
Bu sabah. Bu senin hakkın. Öde borcunu. İstemiyorum para falan. Çok büyük günaha girdik. Sen değil. Ben girdim günaha. Al. Öde borcunu, kalanıyla da bir iş kurarsın. Sen ne yapacaksın? Seninle buluşmadan önce kadın beni tekrar aradı. Bir iş var yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Bu sefer verdiği paranın ilk katını verecek.
Kimi öldürecek?
Bilmiyorum. Bu sefer seni karıştırmayacağım dedi.
Şebekeyle ilgili yeni bir cinayet daha.
Yemin ederim ben şebeke falan bilmiyorum.
İyi misiniz?
İyiyim. Benim biraz başım döndü. Ben dışarı çıkayım.
İlgilensin.
Kimi öldürecek?
Bilmiyorum.
Şebekeyle ilgili yeni bir cinayet daha.
Hayatım o anahtara bağlı.
İpek Hanım, emin misiniz iyi olduğunuza?
İyiyim Umut'cum. Ben biraz odada dinleneyim olur mu?
Olur. Nasıl isterseniz. Yardım...
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.